Özel Cerrahi Hastanesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları ve Odyoloji Uzmanı Yardımcı Doçent Doktor Tuna Kenar Ege TV'ye konuştu, özel açıklamalarda bulundu.
Denizli Özel Cerrahi Hastanesi'nde yeniden hizmet vermeye başladım.
Yardımcı Doçent Doktor Tuna Kenar, baharın gelmesiyle birlikte artan bahar alerjisine yönelik bilgiler verdi, alerji nedir sorusunu yanıtladı.
Alerji çevresel faktörlere, bir takım organik ve inorganik maddelere vücudumuzun verdiği aşırı bir tepki olarak kısaca tanımlanabilir. Çünkü her insan aynı şekilde tepkiyi vermiyor.
Peki alerji kendini nasıl belli ediyor?
Burun alerjisi özelinde baktığımız zaman bu hastalar hapşırık, kaşıntı, geniz akıntısı, gıcık öksürüğü, kulaklarda dolgunluk, tıkanıklık, gözlerde yaşarma gibi bir takım semptomlarla gelirler. Saman nezlesi, hani havadan nem kapıyor denen tarzda olan hastalar. Bu alerjik rinit daha çok mevsimsel dönüşlerde olduğu gibi bunların yıl boyu süren tipleri de olabiliyor. Alerjide başlıca bu tür rahatsızlıklar oluyor. Bir de burun tıkanıklığına bağlı halsizlik, yorgunluk, işte bahar yorgunluğu dediğimiz olaylar da olabiliyor. Metabolizmanın değişikliğine bağlı ama orada esas uyku eksikliğinden, kaliteli uyku uyuyamamaktan dolayı olabiliyor.
Yardımcı Doçent Doktor Tuna Kenar alerjide tanı ve tedavi yöntemlerini de anlattı, alerji testinden söz etti.
Biz de bütün hastalıklarda olduğu gibi öncelikle hastayla konuşup hastanın hikayesini, şikayetlerini, ne zamandır var olduğu gibi bilgileri aldıktan sonra bir kulak burun boğaz muayenesi yapıyoruz. Daha çok burun muayenesinde gerekirse kamerayla içine bakıp endoskopik muayenede de bunu bakıyoruz. Hastanın şikayetlerinin şiddetine göre, duruma göre kan tahlilleri ya da alerji testi de uygulanabilir. Alerji testinin de küçük ve orta ölçekli çeşitli tipleri var. En sık yaygın kullanılan kollara bastırılarak yapılan alerji testleri var. Deri testi. Çeşitli alerjen maddeler cilt küçük bir çizikten sonra oraya konuyor, 20 dakika bekleniyor. Kabarıp kabarmamasına göre, yani vücut ona nasıl bir tepki verip vermemesine göre ve hangi maddelere karşı işte ev tozu, polen, akar gibi bir takım orada kitler var hazır. Onlardan doğada insanlarda en yaygın görülen alerjen maddelere karşı yapılabiliyor. Alerji testiyle ilgili şöyle bir ek bilgilendirme yapayım. Bazı hastalar işte hocam alerji testi yapıyor musunuz tarzında soruyor. Alerji testi aslında direkt laboratuvarla konan bir tanı değil. Esasen klinik bir tanı. Ne demek klinik tanı? Hastanın bulgularıyla laboratuvarı birleştirmek lazım. Mesela şu var. Ben daha önce yazdığım köşe yazısında da belirttim. Alerji testinin hepsi negatif ama hastanın semptomları var. Biz bu hastaya alerjik değil diyemeyiz. Ya da hastanın testi pozitif ama hiçbir alerjik şikayeti yok. Bu hastaya da sen teste göre alerjiksin diyemeyiz. Dolayısıyla bizim için her zaman öncelikle hekimin kanaati, yani klinik tanı dediğimiz olay önemli. Alerjik rinitte de bu gerçekten çok kafa karıştırıcı bir durum.
Gereken hastalarda ben alerji testi istiyorum ama çoğunlukla da buna çok gerek kalmıyor. Çünkü hastanın şikayetleri, semptomları bu konuda bizi yönlendiriyor. Alerjik rinit aslında bizim yaptığımız daha ziyade semptomları baskılamaya yönelik tedavi ama alerjide birinci basamak ve en önemlisi alerjen maddeleri saptayıp bunlarla teması kesmek. Çünkü aynı bir elektrik düğmesine basmış gibi devreyi tamamlayan alerjik maddeyle karşılaşma. Burnumuzda geldiği zaman hemen orada reaksiyonlar başlıyor.
Tuna Kenar alerjisi olanlara seslendi, önerilerde bulundu.
Evde bir takım tozu azaltmaya yönelik işte kalın tüylü halı ya da kilim battaniye gibi şeyleri kullanmamak, kuş, tüy, hayvan o tür şeylerden uzak kalmak gibi çevresel faktörler. Yine çalışma ofislerinde klima türü o tür şeyler, çevresel faktörleri bir kontrol altına almamız lazım. Eğer bunlara rağmen hastanın şikayetleri devam ediyorsa alerji semptomlarını gidermeye yönelik burun spreyi ve alerji hapı şeklinde tedavilerimiz oluyor. Bir önemli noktada da şu, ben her hastama sorarım. Bir hastada bir tür alerji varsa diğer türlerinde olma olasılığı diğer insanlara göre daha yüksek. Yani mesela en basit şöyle bir mantık var. Alerjik rinit olan hastaların %40'ında astım da oluyor. Buna dikkat etmek lazım. Bir de astım olan hastaların %80'inde de burun alerjisi oluyor. Yani ne demek istiyorum? Bizim sadece tek başına alerjik rinite tedavi vermemiz bazen yeterli gelmeyebilir hastanın akciğer semptomlarını ortaya almak için. Ya da benim daha çok karşılaştığım şu var, az önceki rakamlardan dolayı. Astım olan hastaları sadece astım tedavisi verince bunların öksürükleri çoğu zaman geçmiyor. Çünkü niye? Üst tarafta kontrol altına alınmadığı için dolayısıyla ya da besin alerjisi, gıda alerjisi gibi, o tür cilt alerjisi gibi onları da sorgulamak lazım. Hekim arkadaşlarımız zaten bu konuda gerekli çalışmaları ve tedavileri düzenlemektedir.